Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere KİCK takipçi nasıl alınır onu göstereceğim. Arkadaşlar hem kendiniz alabilirsiniz hem de alsat yapabilirsiniz. Çünkü fiyatlar çok ucuz. Öncelikle smmturkiye.com.tr sitesine giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra şuradan kayıt oluyorsunuz ve kayıt olduktan sonra hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Giriş yapınca bu şekilde bir sayfayla karşılaşıyorsunuz ve buraya geliyorsunuz. Buradan tıklıyorsunuz ve KİCK kategorisini buluyorsunuz. KİCK takipçiye tıklıyorsunuz. Fiyatı 255 TL. Yani ne demek bu? 1000 takipçi. Bunlar 1000 adet üzerinden değerlendiriyor. 1000 takipçi 255 lira. Örnek veriyorum. 100 takipçi alacaksınız. 25 lira diyorsunuz. Normalde 100 takipçi daha pahalı. Yani ne bileyim 50 lira, 70 lira civarında. Siz buradan 25 liraya alıp başkasına da 100 liraya, 70 liraya satabilirsiniz. İsterseniz de kendinize atabilirsiniz. Herhangi bir problem yok. Tabii ki almak için bakiye yüklemesiniz. Buradan da bakiye yükleyebilirsiniz. Bu şekilde takipçi satın alabilirsiniz.